Numaralanmış sanatçılardan hangisi dini tasavvufi eserler vermemiştir? Yunus Emre ilahileri vardır. Ahmet Yesevi, Hoca Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet'i yazmıştır. Kaygusuz Abdal, Pir Sultan Abdal, bunlar da arkadaşlar yine e, nefesler, demeler yazmışlardır. Dini konularda şiirleri vardır. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eseriyle geçiş döneminin e, ilk eseridir. Ünlü siyasetnamedir, mesnevidir. Orada dini içerikli değil, öğüt, nasihat verici bir özelliği vardır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu dörtlük aşağıdaki edebi dönemlerin hangisinde yazılmış olabilir? Yiğit kendini övende, oklar menzilin dövende, kılıç kalkana değende, kalkan gümbür gümbürlenir. Burada arkadaşlar bir dörtlüğün hangi döneme ait olduğunu bakmak için içerik ve şekil özelliklerine bakmak gerekir. Şekil özellikleri olarak dörtlükler halinde yazılmıştır. Bir dörtlükten bahsediyoruz. Sekizli hece ölçüsü kullanılmıştır. Dolayısıyla aruz ölçüsü olmadığına göre ve beyit olmadığına göre divan edebiyatı olamaz. Burada arkadaşlar yiğitlikten, kahramanlıktan bahsetmiştir. Konu olarak da halk edebiyatının konularına girmektedir. Aynı zamanda e, sekizli hece ölçüsü, dörtlükte yazılması, kafiye ve rediflerinin olması halk edebiyatı örneği olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk edebiyatına ait herhangi bir e, iz görülmektedir, görülmemektedir. Tanzimat edebiyatı son dönem Türk edebiyatı olduğuna dair de herhangi bir işaret yoktur. Burada B seçeneği doğru cevaptır. Numaralanmış dönemlerden hangileri Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı içerisinde yer almaz? Sevgili arkadaşlar, Türk edebiyatını İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi ve Batı etkisi diye üçe ayırmaktayız. Batı etkisindeki Türk edebiyatı da kendi içinde beşe ayrılmakta. Bunlar Tanzimat edebiyatıyla başlıyor. Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet edebiyatıyla devam ediyor. Divan edebiyatı ve halk edebiyatı ise arkadaşlar İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatının e, bölümleridir. İçerisinde yer alır. Dolayısıyla üç ve beş numara Batı etkisinde değil, diğerleri Batı etkisindedir. O halde doğru cevap arkadaşlar üç ve beş yani D seçeneğidir. Aşağıdaki sanatçılardan hangisinin kendi adıyla anılan bir tarih kitabı vardır? Güvahi, Peçevi, Sehibey, Niyazi Mısri, Piri Reis. Bunlardan arkadaşlar Peçevi tarihi çok meşhurdur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir.
Halk hikayelerinin oluştuğu edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir? Divan edebiyatı, halk edebiyatı, tanzimat edebiyatı, fecraat edebiyatı ve Servet-i Fünun edebiyatı içerisinde halk edebiyatı döneminde gelişmiştir halk hikayeleri. Çünkü halkı konu edinen, halkın problemlerini anlatan, aşk, sevgi, ayrılık, özlem, hasret gibi konuları işleyen halk hikayeleri halk edebiyatı döneminde oluşmuştur. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangisi Uygur döneminde oluşturulmamıştır? Altın Yaruk Uygur metin, metinlerindendir. Sekiz Yükmek Uygur metinlerinden, Irk Bitik Uygur metinlerinden, Kalyanam Kara Papam Kara Uygur metinlerindendir. Dede Korkut hikayeleri ise arkadaşlar ne zaman oluştuğu belli değildir, anonimdir. Sonradan yazıya geçirilmiştir. on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Dolayısıyla Dede Korkut hikayeleri Uygur döneminde oluşmuş metinlerden değildir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanım amacı diğerlerinden farklıdır? A. Ben pişman olmadım yaptıklarım için, hatalarımı bile seviyorum. Pişman olmadım yüklem, seviyorum yüklem. Dolayısıyla sıralı cümle vardır burada. Virgül sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmıştır. B. Biraz dinlenmeli artık, küçük bir mola vermeli. Mola vermeli ve dinlenmeli yüklemdir. Yine yüklemleri yani sıralı cümleleri birbirinden ayırmıştır. C. Yıllardır görmediğim o küçük kız birden yerinden kalkıp bana doğru koştu. Burada tek yüklem vardır. Burada yıllardır görmediğim o küçük kız öznedir. Özne yüklemden uzak düştüğünden dolayı özneden sonra virgül getirilmiştir. Sıralı cümleleri birbirinden ayırma durumu söz konusu değildir. Diğerlerinden farklıdır. D. Ankara'nın ayazı bir farklıdır. Bir farklıdır yüklem. Bu soğuk başka bir şehirde yoktur, yoktur yüklem. Yine aynı şekilde sıralı cümleleri birbirinden ayırmıştır. E. Üniversite insanın hayatına yön verir. Yön verir yüklem. İnsana başka bakış açıları kazandırır. Kazandırır yüklem. Yine sıralı cümleleri birbirinden ayırmıştır. Dolayısıyla A, B, D, E seçeneklerinde sıralı cümleleri birbirinden ayırırken C seçeneğinde özneden sonra yüklem gelmiştir. Sıralı cümle yoktur. O halde doğru cevap C seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde bir yazım yanlışı yoktur? bir. Hakkari'de kışlar çok sert geçer. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. iki. Örnek sorular Ö S Y M'nin resmi sayfasında yayımlandı. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. üç. Bu kurabiyeye Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Hindistan özel isim olduğu için H büyük yazılmalıdır. Burada yazım yanlışı vardır.
dört. Üzerinde nar çiçeği bir elbise vardı. Herkes ona baktı. Burada yazım yanlışı yoktur. Nar çiçeğinin ayrı yazılışı da doğrudur. Herhangi bir yazım yanlışı yok. beş. Akşamüstü biraz dolaşmak hepimize iyi gelir. Akşamüstü bitişik yazılması gerekirken ayrı yazıldığı için yazım yanlışı yapılmıştır. üç ve beş numarada yazım yanlışı vardır. bir, iki, dört numarada yazım yanlışı yoktur. Bize yazım yanlışı yoktur diye sormuş. Seçeneklere baktığımızda bir, iki ve dörtte yazım yanlışı yok. bir ve iki A seçeneğinde verilmiş. bir, üç B seçeneğinde, C'de iki, üç, D'de üç, dört, E'de dört, beş seçenekleri var. Dolayısıyla arkadaşlar bir, iki, dört numarada yazım yanlışı yoktur. Ancak dört numarayla bir ya da dört numarayla iki birlikte olmadığından dolayı burada bir ve iki birlikte olduğu için A seçeneği doğru cevap diyoruz. dört numaralara baktığımızda dördün yanında üç var. üçte yazım yanlışı vardır. dördün yanında beş var. beşte yazım yanlışı vardır. O halde D ve E doğru cevap olamaz. A seçeneği doğru cevaptır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı doğrudur? A. Onun espri anlayışı benimkine uymuyor. Espri yanlıştır. Espri olmalıdır doğrusu. B. Onun kadar şefkatli bir anne görmedim. Şefkatli değil, şefkatli olmalıdır. C. Bu rastlantı hepimizi tedirgin etti. Rastlantı değil, rastlantı olmalıdır. D. Onu bu yarışmaya katılmak için ben teşvik ettim. Teşvik değil, teşvik olmalıdır doğrusu. E seçeneğinde ızdıraba yazılışı doğrudur. O halde sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı yanlıştır? A. Madem ki burada kalmak istemiyorsun, bunu ona söyle. Madem ki derken buradaki ki bitişik yazılmalıdır arkadaşlar. Burada ki'nin yazımı yanlıştır, bitişik olmalıdır. B. Şehirdeki en güzel döner derken sıfat yapan ki bitişik yazılır, doğrudur. C. Benim fikirlerim onunkilerden derken ilgi zamiri bitişik yazılır, doğrudur. D. Onu çok iyi anlıyoruz oysa ki derken ki oysa ki bağlacıyla bitişik olur, doğrudur. E. Bazen evdeki hesap yine sıfat yapan ki e, bitişik yazılır, doğrudur. O halde A seçeneği burada doğru cevaptır ki yanlış kullanılmıştır.
Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangilerine farklı noktalama işaretleri getirilmelidir? Arkadaşlar bu minik, bu minik kedicik virgül sürekli zıplıyor noktalı virgül, dolapların üzerine çıkıyor noktalı virgül, evdeki her şeyi deviriyor noktalı virgül, sabrımız zorluyordu nokta olmalıdır. Çünkü sıralı cümleler var arkadaşlar. Burada bu minik kedicik öznedir. Özne. Özne yüklemlerden ayrıldığı için özneden sonra virgül getirilmiş. Çünkü zıplıyor yüklem, çıkıyor yüklem, deviriyor yüklem, zorluyordu yüklem. Ortak öge öznedir. Özneden sonra virgül getirilmiş. Yüklemler arasında sıralı cümle olduğunu bildirmek için de noktalı virgülle ayrılmış. En sona da cümle bittiği için nokta konmuş. Dolayısıyla iki, üç ve dört numara noktalı virgül aynıdır. bir ve beş numarada işaretler farklıdır. bir de virgül, beş numarada nokta getirilmiştir. O halde bir ve beş numara yani B seçeneği doğru cevaptır. Numaralanmış cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta getirilmelidir? Hangisinde eksiltili cümle varsa, yüklem belirtilmemişse ona üç nokta getirilmelidir arkadaşlar. Birinci cümlede havada soğuk bir is kokusu. Evet, burada yüklem yoktur. Buraya bir numaranın sonuna üç nokta getirilmelidir. Diğerlerine baktığımızda iki. Bütün şehir gri bir örtüye boyanmış sanki. Boyanmış yüklem. üç. Kornalar çalıyor, çalıyor yüklem. Araba sesleri insan seslerine karışıyor, karışıyor yüklem. Cümleler tamamlanmış. dört. Çıldıracak insan, insan çıldıracak, çıldıracak yüklem. beş. Bu ne zor bir gün Allah'ım, zor bir gün Allah'ım, ee, ne zor bir gün. Dolayısıyla arkadaşlar burada e, yine cümle tamamlanmış. Zor bir gün e, yüklemdir. Ne zor bir gün. Dolayısıyla bu öznedir. E, Allah'ım da orada cümle dışı unsurdur. Seslenme vardır. Dolayısıyla bir numarada yüklem belirtilmediğinden dolayı arkadaşlar eksiltili cümle vardır diyoruz. Bir numara yani A seçeneği doğru cevaptır.